Bak bu madenler içinde en garibi de demirdir. Onun için Kur'an demire özellikle önem veriyor. Onun adıyla bir sure indirdi. Hadid suresi. Ve enzelnel hadide fihi be'sun şedidun ve menafi'u linnas. Biz demiri indirdik dedi. Demiri indirdik ki onda büyük bir harp gücü var. Hem de çok menfaatler var. Özellikle harp gücünü hassaten vurguladı. Ve vesaire menfaatleri. Demir bütün sanayinin, beşerin bütün sanayinin temeli demirdir. Demirin işlenmesiyle o sanayi gelişti. Eskiden de onu çok ihmal etti alem İslam. Onlara da bir ikaz var. Demiri işleyin. Hazreti Süleyman'a yumuşattı demiri. Değil mi? Hazreti Davud'a, Süleyman'a da onunla beraber hem o da demir işliyor ve bakırla karıştırarak yapıyordu. Buna özellikle Allah-u Teala dikkat çekti. Bütün sanayinin temeli demirdir. Demir olmasa biter. Ama demire indirdik dedi. Halbuki demir çıkıyor, yerden çıkıyor ama indirdik dedi. Niye? Bir nimet cihetini vurgulayan. Mesela onun yerden çıkarılışı beşerin eliyledir. Allah'ın rububiyeti indirmektir. Nimet olduğunu vurgulamak için. Tamam mı? İkinci bir ciheti de enzelna demesi işaret ediyor ki demir yerde yapılan bir madde değil. Dedim ya, o madenlerin yapılması için şiddetli hararet ve basınç altında bunlar oluyor. Korkunç rakamlar ama ha. Korkunç rakamlarda. Bu ancak arzın karnında bunlar yapılıyor. Yere zarar vermeden yerin üstüne. Tertemiz değil mi? Bu kadar büyük iş ama hiç şey, yerin üstü nasıl temiz, güzel duruyor ya. Demir ise burada yetmiyor. Demir semavidir ha. Yukarıdan gelmiş. Yeniden demir üretimi, mesela altın yeni üretiliyor, çıkıyor. Yeni yeni üretiyor Allah-u Teala, çıkarıyor onları. Diğer madenler öyle ama şey öyle değil. Demir semavidir. Ve yerin altında da, altında o topraktan çıkardığımız var. Daha alttan atılarak bu gidiyor. Yerin o çekirdeğinin içinde de demir var. Güneşten koparken, o maddeden koparken orada demir o zaman var. Ha, onunla beraber inmiş. İlk hilkatte ta sonuna kadar alemi biliyor Allahu Teala ki ona göre demiri oraya koydu. Demir orada olmasa hayat bitti. Ha, bu sanayi, bu şey hiçbir şey olmadığı gibi hayat da biter. Diyorlar bu küre-i arz, o güneş patlamalar oluyor ya. Bak semada o gezegenlerde hayat bırakmamış. Atmosfer bırakmamış yani. O patlamalar götürüyor her şeyi. Ama arzın üzerine geldiğinde, tam oraya geldiğinde o dalgalar, patlamalardan gelen o şey, o dalgalar arzın üzerinde yer yön değiştiriyor bile. Tam arza geldi mi onun etrafından dolanıp gidiyor. Arzda var bir bu. Nasıl oluyor? Niye bu böyle oluyor? Bilim adamları böyle bir şeyleri var, teoriler. Diyor bir manyetik alan var Arzı kaplayan. Oradan saptırıyor, itiyor onu. Diyor bir mıknatıs etkisi gibi ha. Bir manyetik alan var. Bu da demirle olur. O manyetik şey, o da arzın karnında erimiş demir var. O ateşin içinde erimiş demir var. O da daima böyle hareket ediyor ya. Onun şeyi. Şimdi bu doğruysa bütün alem her şey var. Ta ilk yaratılışta ilk yapılacak iş arzın temelinde demir konmasa her şey boş. Onun için birini yapan hepsini yapandır. Her şey birbiriyle irtibatlı. Bu en baştaki tedbir meselesi genel söylediği, onunla düşünün ha. Bu tedbirdir işte. Demek o dağların terbiyesi de böyle büyük bir rububiyeti gösterir.